Evet, yirmi beş metre bir. İkinci hortumda elli metre. Ay maşallah. Oo, council varmış. Ha, o kadar olacak. Ha maşallah. Evet, arkadaşlar da hoca veralarını, yerde kalan taneleri alıyorlar.
Lan! Özellikleri traktöre boşaltalım.
Evet, hortum lazım. elli metreye indirelim biraz daha. Fındıktan önce çektiğimiz otlar, pislikler bahçenin içinde. Maalesef yakmaya fırsat bulamadık. Ama evet. Geldik ikinci hortumumuza elli metreden. Ve bayır yukarı. Maşallah. Nasıl gidiyor Selo?
İyi abi.
Hadi bakayım. Şu an makinenin ee, kaç bakayım? on beş gaz. on beş gazla çalışıyoruz. Evet, maalesef bahçeyi temizledik ama yine de ot geldi ve her türlü pislik bulunmakta maalesef. Yani sıkıntımız hala bahçenin temizliğinde. Onun için az da olsa yavaş gidiyor ama gidiyor sonuçta.
Şöyle yatır bakayım hortumu. Yatır hortumu. Ver bakayım. Ha maşallah ha. Evet. Emiş gerçekten halen emiş var. Şu an toplamda yetmiş beş metre çalışıyoruz. Hayırlısı. Herkese almasını yani bütün fındıkçıları almasını tabii ki tavsiye ederiz yani.